Fazla kesemiyoruz. Düz keseceğiz. Düz nasıl olacak?
Bu beton ne olacağı belli mi abi?
He?
Beton belli mi?
Belli değil daha. Ya çok sıkı her türlü alacak. İşe yaramıyor.
Biliyorsunuz iklim değişikliği e, önemli bir mücadele alanı günümüzde. E, bu iklim değişikliği etkilerinden en çok etkilenenlerse bu kıyı kentleri. Biliyorsunuz İzmir'imiz bir kıyı kenti. Özellikle son yıllarda deniz taşkınları daha yoğun, sıklıkla yaşanmaya başlandı. Bunun e, en önemli nedenleri değişen e, yağmur, e, yağış döngüsü, e, e, kabaran deniz, aynı zamanda kordonun kendine ait ve körfezin e, özel e, yapısı bu taşkınlara neden oluyor. Özellikle Alsancak, Mavişehir, Karşıyaka bölgelerimiz taşkından en çok etkilenen bölgelerimiz oluyor. E, bu bölgelerde özellikle Alsancak'ta, e, Kordon bölgesinde e, gerek e, Avrupa Birliği projeleriyle gerek TÜBİTAK e, çalışmalarıyla araştırmalar yapılmakta. E, kıyı mühendisliği açısından e, gerekli projeler hazırlanmakta ve altyapı iyileştirmeleri e, gerçekleştirilmekte. Bu e, projeler tamamlanıp hayata geçinceye kadar da e, acil ve geçici önlem alınması gereği duyuldu başkanlığımızca.
Kordon'da aşırı afet zamanı deniz taşkınlarında oluşan e, baskınları engellemek için liman bölgesinden Cumhuriyet Meydanı'na kadar olan yaklaşık bin yedi yüz metrelik güzergahta e, bir sınır duvar elemanı yapacağız. Etüt Projeler Dairesi Başkanlığı'nın tasarımıyla gerçekleşiyor. Biz de Fen İşleri Dairesi Başkanlığı olarak betonarme imalatlarını yapıyoruz. Bugün itibariyle başladık çalışmalara.